Emlak Konut G Y O iki bin yirmi üçün ilk çeyrek finansallarında tahminlerin üzerinde dokuz yüz yirmi beş milyon T L net kar açıkladı. Tahminlerdeki sapma önemli bir miktar teslimatın tamamlandığını ve gelirlerin iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde finansallarına yansıdığını gösteriyor. Bununla birlikte arsa satış gelirleri gelir görünümünü destekleyen ana unsur olarak öne çıkıyor. Satış gelirleri iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yüzde seksen dört artışla üç milyar dokuz yüz seksen yedi milyon T L olarak kaydedildi ve tahminleri güçlü bir şekilde aştı. Arsa satış geliri sayesinde cironun iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek seviyelerine yakın kalması bekleniyordu. Ancak beklenenden iyi gelen sonuçlar iki bin yirmi üç ilk çeyreğinin daha iyi bir çeyrek olduğunu işaret ediyor. FAVÖK beklentilerin oldukça üzerinde bir milyar on yedi milyon T L olarak gerçekleşti. FAVÖK marjı ise çeyreklik bazda yirmi beş puan, yıllık bazda ise yaklaşık on dört puan azalarak yüzde yirmi beş nokta beş oldu. Faaliyet giderleri önemli ölçüde artmasına rağmen güçlü gelir artışı sayesinde FAVÖK tahminleri aşarak oldukça güçlü gerçekleşti. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde altı milyon T L finansal alacak pozisyonu kaydeden şirket, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bunu bir milyar üç yüz seksen altı milyon T L'ye yükseltirken artan nakit pozisyonu sayesinde net borç görünümündeki iyileşme devam etti. Şirket daha önce tahminlerin üzerinde güçlü üç aylık ön satış verileri açıklamıştı. Türkiye konut satış büyümesi iki bin yirmi ikinin son çeyreğinden bu yana önemli ölçüde dursa da Emlak Konut'un satış anlamında istikrarını koruduğu görülüyor. Satışı gerçekleştirilen konutların teslimatları önümüzdeki çeyreklerde gerçekleştikçe sağlanan gelir finansallara yansıyarak satış gelirlerini arttıracaktır. Şirketin iki bin yirmi üç için dört nokta yirmi bir milyar T L net kar hedefi bulunuyor. Güçlü ilk çeyrek sonuçları ise şirketin yıllık hedeflerini tutturma yolunda olduğuna dair olumlu sinyaller veriyor. Hisse son olarak net aktif değerine göre yüzde elli üç iskonto ile işlem görüyor.